Herkese merhabalar, ben diyetisyen Eda Arslantaş. Bu videoda sizinle lipödemli kişiler için zumba egzersizi ve trambolin kullanımı uygun mu bunlardan bahsedeceğim. Zumba aslında egzersizler içerisinde en güzellerinden bir tanesi. Çünkü hem eğlenerek keyifli bir egzersiz yapıyorsunuz hem de çok ciddi yağ yakımı sağlıyor ve gerçekten vücudu baştan aşağı her bölgesini çalıştırıyor. Bu normalde bölgesel kilosu olan birisi için ya da hiçbir kilo problemi olmasın, normal sağlığı korumak için evet çok güzel bir egzersiz. Ancak lipödemde egzersiz yaparken biz nabzı çok yükselten ya da çok fazla ayakta durulan egzersizleri istemiyoruz. Aslına bakarsanız tıpkı Leslie gibi onda da öne arkaya ve yanlara gitme çok aktif. Ancak E, için içerisinde biraz zıplama hareketleri olduğu için ki bunu istemiyoruz lipödemde ve nabzı çok yükselttiği için sizin vücudunuz zumba sonrasında çok fazla şişecektir. O yüzden bunu çok önermiyorum. Belki bu biraz daha kişiye göre ayarlanabiliyorsa hani daha hafif tempoda yapılabilir ama genel anlamda normal gittiğimiz spor salonlarındaki grup derslerindeki zumbalar bizim için lipödemde birazcık sıkıntı olabilir. Lipödemde trambolin kullanımına gelelim şimdi. Bu bir türlü uzun zamandır aslında netleşmeyen bir durum. Bununla ilgili çok fazla çalışma var. Ancak tam anlamıyla oturmadı. Yani bazı kişilerde evet katkı sağlıyor, bazı kişilerde de tam tersi. E, tıpkı bu normal hoplama zıplama hareketleri nasıl ki lipödemde bizde çok katkı olmuyorsa bunda da yine o şekilde dönüşler alıyoruz. E, bunu öneren kişiler var, doktorlar var. Özellikle yurt dışında öneren ve çok keskin bir şekilde önermeyen doktorlar var bu anlamda. Biraz daha kişiye özel ama eğer hiç trambolin yoksa yani bunu almak yerine, denemek yerine bence hani onun yerine başka diğer lipödem egzersizlerine yönelebilirsiniz. Bununla ilgili ben de çok nötr durumdayım. Soran danışanlarıma önermiyorum. Çünkü biz diğer egzersizlerle çok rahat zaten süreci yönetebiliyoruz. Sizde varsa önerim şöyle yapabilirsiniz. Haftada üç gün aralarda bir ya da ikişer gün aralık bırakarak deneyin. Yaptıktan sonrasında gece yattığınızda ağrılarınız oluyor mu? Çünkü bu çok önemli. Sizin semptomlarınızı artıran şeyler en çok gece yattığınızda belli olur. Ve sabah kalktığınızda ödemle kalkıyor musunuz? Burası yine çok önemli bizim için. E, bunu bir gözlemleyin. Ona göre kendinize uygun olup olmadığına karar verebilirsiniz. Ancak trambolin tek başına bir egzersiz olarak saymayın. Yani günlük aktiviteniz içerisinde ya da egzersize destek olarak olabilir. Ee, ama onun dışında siz normal Leslie ya da lipödem pilatesi egzersizi yapmaya devam edebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.